Ankara'da Keçiören sırtlarında en büyük Türk'ün adını taşıyan Atatürk Sanatoryumu, 19 Mayıs 1952 tarihinde 250 yatakla hizmete açılmıştı. Atatürk Sanatoryumu'nda bundan sonraki yıllarda yapılan ek pavyonlardan ayrı son olarak 1962 yılı Mayıs ayında 400 yataklı yeni bir pavyon hizmete girmiştir. Bu yeni pavyon AID Uluslararası Kalkınma İdaresi tarafından yapılan para yardımıyla tamamlanmıştır. 400 yataklı yeni pavyonun açılışında önce sanatoryum başhekimi Doktor Enver Bozyakalı konuşmuş ve bu binanın tamamlanmasında hizmeti geçenlere teşekkür ederek sanatoryumun gelişmesi hakkında izahat vermiştir. Daha sonra AID teşkilatı namına söz alan Mr. Layton, Atatürk Sanatoryumuna para ve malzeme yardımı yapıldığını, bu yardımların yerinde kullanıldığını gördüklerini ve bu yardımlara devam edileceğini ifade etmiştir. Daha sonra Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanı Doktor Suat Seren bir konuşma yapmıştır. Son olarak Başvekil Yardımcısı Akif İyidoğan konuşmuş ve müesseseyi övmüşlerdir. Başvekil Yardımcısı Akif İyidoğan'ın kurdeleyi kesmesinden sonra yeni pavyon davetliler tarafından gezilmiş ve Atatürk Sanatoryumu'nun kazandığı yeni tesisler, modern laboratuvarlar ve hasta servisleri çok beğenilmiştir. Donatım ve döşenmesinde Amerikan malzemesinden de faydalanılan bu yeni pavyon açılır açılmaz hizmete girmiş ve sıra beklemekte olan yüzlerce hasta yatırılarak tedavi altına alınmıştır. Kuruluşundan bu yana geçen 10 yıl gibi kısa bir zaman içinde Atatürk Sanatoryumu'nun memleketimizin sağlık davası hizmetlerinde büyük hamleler ve gelişmeler kaydettiği görülmüştür. Atatürk Sanatoryumu'nun bünyesinde yapılan ilk değişiklik ve ilavelerle yatak sayısı 1958 yılında 390'a yükseltilmiştir. 1959 senesinde hayırsever vatandaşımız Halil Aktar'ın yardımıyla inşasına başlanan 250 yataklı modern çocuk veremi pavyonu da 1961 yılı Mayıs ayında tamamlanarak hizmete girmiş ve yatak sayısı böylece 640'ı bulmuştur. Son olarak AID Teşkilatı yardımıyla tamamlanan işte bu yeni pavyonla sanatoryumun yatak sayısı 1050'ye yükselmiştir. Büyük Atatürk'ün adını taşıyan bu müessese, modern tesisleri, modern aletleri ve yetişmiş elemanlarıyla sağlık davamızda kendisine düşen vazifeyi her geçen yıl biraz daha gelişmiş bir şekilde yapmaktadır. Önümüzdeki yıllarda sanatoryumumuzun gelişme programının tahakkuku için yine dostlarımızın ve hayırsever vatandaşlarımızın yardımından faydalanılarak inşa ettirilecek olan yeni pavyonlarla Atatürk Sanatoryumu 1500 yataklı bir tesis haline getirilecektir. Atatürk Sanatoryumunda halen akciğer tüberkülozu, çocuk tüberkülozu, tüberküloz olmayan akciğer hastalıkları, göğüs cerrahisi ve rehabilitasyon bölümleriyle modern laboratuvarlar bulunmaktadır. İyi olmuş hastaları yeniden iş hayatına hazırlayan ve meslek sahibi yapan rehabilitasyon bölümüne tedavileri tamamlanmış hastalar alınarak kabiliyetlerine göre burada mevcut iş branşlarından birinde öğretmenler nezaretinde meslek sahibi yapılmaktadırlar.
Bu suretle yeniden iş sahibi olan vatandaşlar istedikleri takdirde iş hacmi gittikçe genişleyen sanatoryum atölyelerinde devamlı bir şekilde ve kontrol altında çalışabilmektedirler. Halil Aktar Çocuk Veremi Pavyonu'na 14 yaşına kadar olan çocuk hastalar kabul edilmektedir. Tüberkülozla ilgili her türlü çocuk hastanın yatırılıp tedavi edildiği ve hasta çocuklar için dershaneleri, oyun salonları ve iş atölyeleri bulunan bu modern hastane, çocuk veremi alanında büyük bir boşluğu doldurmuştur. Her yıl binlerce veremli hastanın tedavi gördüğü bu müessese kadrosunda çok iyi yetişmiş 500'e yakın doktor, hemşire, laborant ve yardımcı personelle teknik personel çalışmaktadır. Başlangıçta sadece İkinci Dünya Harbi'nde zarar gören memleketlerin ekonomik kalkınmalarına yardım gayesiyle kurulmuş olan AID Teşkilatı, halen kalkınma halinde bulunan memleketlere hibe suretiyle yardımlar sağlamaktadır. Bu yardımlar ilaç, para, tıbbi malzeme, en son tıbbi kitaplar ve her türlü motorlu vasıtalar şeklinde yapılmaktadır. AID Uluslararası Kalkınma İdaresi 3. Dünya Harbi'nden sonra Marshall Yardımı'nın tatbik edilmesiyle meydana gelmiştir. ECA İktisadi İşbirliği İdaresi olarak hizmete başlamış ve 15 yıl içinde MSA, FOA, ICA gibi isimler değiştirmiş ve nihayet AID Uluslararası Kalkınma İdaresi adını almıştır. Sanatoryuma gelen malzeme burada açılarak sayımı yapılmakta, tasnif edilmekte ve yine sanatoryumun atölyelerinde gerekli montaj, tamirat ve değişiklikleri yaptırılarak ihtiyaçları olan diğer sağlık müesseselerine sevk edilmektedir. İlaç, tıbbi aletler, tıbbi cihazlar ve her türlü hastane malzemesini, ambulansları ve muhtelif vasıtaları ihtiva eden bu yardımlar, Türk Sağlık Teşkilatı'nın muhtelif kademelerinde kullanılmakta ve bu suretle bu yardımlardan bütün Türk halkı geniş ölçüde faydalanmaktadır. AID Teşkilatı tarafından memleketimize yapılan yardımlar gün geçtikçe artmakta ve bu teşkilatla Maliye Bakanlığı tarafından ihtiyacı olan kurumlara dağıtılmaktadır. Bu arada Atatürk Sanatoryumu kanalıyla bütün Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı Teşkilatı içinde yardımlar alınmaktadır.
AID teşkilatı vasıtasıyla gönderilen malzemeler, yine bu teşkilattan Mr. Hamer, Mr. Lindler ve Amerikan Ayni Yardımlar Komisyonu Başkanı Cevdet Akor'un ve sanatoryumun başhekimi Doktor Enver Bozyakalı tarafından yerinde tespit edilmektedir. Bu dost eller bütün dünyanın sağlık ideali uğruna ve karşılıklı bir yardım ve anlayış havası içinde daim kalacaktır.